Atasever Haber Eğitim kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bakan Koca'dan son dakika gelişmesini sizlerle paylaşacağız değerli izleyicilerimiz. altı Aralık Türkiye koronavirüs tablosu, Bakan Koca son durum açıkladı. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle son yirmi dört saatte maalesef değerli izleyicilerimiz, maalesef yüz doksan beş kişi hayatını kaybetti. Yeni vaka sayısı ise otuz bin dört yüz iki oldu. Bakan Koca, ağır hasta sayısındaki artış hızı azalma eğiliminde. Tedbirler ve kısıtlamaların etkisini görmeyi ümit ediyoruz ifadelerini kullandı. İşte altı Aralık Türkiye'nin koronavirüs tablosu, son durum değerli izleyicilerimiz. Türkiye'de son yirmi dört saatte yüz yetmiş dört bin yedi yüz altmış bir kovid on dokuz testi yapıldı. otuz bin dört yüz iki kişinin testi maalesef pozitif çıktı. yüz doksan beş kişi, değerli izleyicilerimiz, tam yüz doksan beş kişi hayatını kaybetti. Ağır hasta sayısı beş bin sekiz yüz beş oldu. Son yirmi dört saatte dört bin on bir kişinin kovid on dokuz tedavisinin tamamlanmasıyla iyileşenlerin sayısı ise dört yüz otuz bir bin iki yüz elli üçe yükseldi. Umarım tedbirler sonuç verir ve bu hastalığı yenenlerin sayısı artar. Yenmekten de ziyade umarım inşallah bu hastalığa hiç bulaşmayız değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedik. Atasever Haber Eğitim izleyicileriyle paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bu şekilde önemli bilgilerin anında cep telefonunuza gelmesi için özellikle bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.